Hakim Bey.
Efendim, buyurun.
Benim oğlum katledildi 19 yaşında. Ve 19 yaşına kadar annesinden bir tokat bile almayan bir çocuğu bu şekilde canice katleden insanlara nasıl bir anne yüreği dayanır, bunu soruyorum size. Bir insan nasıl bunlara kulak verebilir, nasıl bunlara dayanabilir? Ama ben dayandım ve dayanacağım. Ben Ali İsmail için ayakta duracağım ve bu katillerden hesap soracağım. Benden önce Ali İsmail bu katillerden hesap soracak. Ali İsmail küfür etti diyorlar, böyle savunuyorlar kendilerini. Ali İsmail en ufak bir laneti bile dilemeyen bir çocuktur. En ufak bir laneti dilemeyen. Bu savunma yapacaklarsa insan gibi, adam gibi savunma yapsınlar. Bu bir savunma değildir. Hangi biriniz bu savunmaya inandı? Hangi biriniz, ben 8 aydır yüreğim kan ağlarken bu şahıslar beni güldürdü ya. Yaptıkları savunmayla beni güldürdüler. Ben 8 aydır yüreğim kan ağlarken ben bu insanların söylediklerine güldüm. En ufak bir çocuğa bile sorun, bu söylenenlere inanmaz. Ben 38 gün boyunca oğlumun hayata tutunması için, hayata geri dönmesi için direndim, bekledim. Ve Ali İsmail direnecek dedim. Çünkü Ali İsmail hayvanlara, insanlara, doğaya, toprağa, çocuklara hayran bir çocuktu. Gerçek bir vatan seven bir çocuktu. Çocukları eğiten, engelli kardeşlerimize nice kabaklar, çuvallarca kabak toplayan bir çocuk. Köy okullarına kitap götüren, kimsesizler yurduna giden, yaşlılarımıza bugün hangi bir genç anneannesiyle veya da babaannesiyle oturup sohbet ediyor? Benim oğlum arkadaşlarını toplayıp huzur evine gidip o yaşlılara kitap okuyan bir çocuktu. Nasıl, hangi vicdanla el kaldırabildiler oğluma? Ben sabahtan beri bu fotoğrafı şöyle üzerine kadar çevirdim. Şöyle tuttum, bakabildiler mi bu surata? Ben oğlumu Eskişehir'e bu halde gönderdim. Ama maalesef kefenle aldım ben oğlumu. Benim oğlum severek Eskişehir'e gitti. Benim oğlum eğitmen olacaktı. Benim oğlum tercüman olacaktı. Benim oğlum nice evlatlar yetiştirecekti. Ama maalesef bu katiller aldı benim oğlumu. Ben adil bir yargılama bekliyorum. Bunu bekliyorum sizden. Ve o katilleri savunacak avukatlara, onlardan rica ediyorum, lütfen, lütfen vicdanlarını, ellerini vicdanlarına koyup öyle bir yargılama yapsınlar, öyle bir savunma yapsınlar.
Peki, buyurun.
Bir de utanmadan çocuklarımız var diyorlar. Bu lekeyle çocukları nasıl bu dünyada yaşayacak? Bu damgayla ben oğlumla gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Ama onlar bu lekeyle yaşayacaklar. Çocukları, torunları, torunları, torunları bu lekeyle kalacaklar.
Böyle olmaz. Alkışlar.
Bizim başımız dik, alnımız ak. Böyle başımız dik olarak alnımız da ak, oğlumuzla gurur duyuyoruz.
Peki, peki. Teşekkür ederim. Buyurun oturun. Sağ olun. Şeye geçelim.
Tamam mı? Hadi.
Kime geldik?